Herkese iyi günler, kolay gelsin. Bir klima kartı geldi tamire. Markası Beko yetmiş sekiz elli altı D klima dış ünite kartı. Şöyle bir seri numarasına bakalım. Şimdi bu kartın arızası devreye girmiyormuş. Ee, kompresör. Yani hiçbir şekilde e, çalışmıyormuş. Bazı parçalar yanmış. Kartı da bulmuşlar ama işte servis bayağı bir yüksek fiyat istemiş. Kart tamire geldi bize. Tamir ve testi yapıldıktan sonra müşterimize ulaştıracağız. İstanbul Kartal'dayız. Klimaların iç ünite ve dış ünite elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. İnvertör klimaların kartlarını tamir etmekteyiz. Herkese iyi günler diliyorum.